二零一五斜线幺幺七 号文件所载决议草案的，请举手。
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Rusya tarafından sunulan Ukrayna tasarısını kabul etti. on beş üyenin de desteğini alan tasarıda on iki Şubat'ta kabul edilen Minsk mutabakatına atıf yapılarak taraflara ateşkese tam olarak uyma çağrısı yapıldı.
表 决结果如下：决议 草案获 得 十五票赞成。
Tasarıda Minsk Anlaşması tam metniyle yer alarak buradaki kararların B M Güvenlik Konseyi kararı haline getirilmesi sağlandı.
Минские соглашения должны полностью выполняться всеми сторонами.
Minsk Anlaşması bütün taraflar tarafından tam anlamıyla uygulanmalı.
Необходимо избегать принятия односторонних мер, противоречащих букве и духу документов, принятых и подписанных в Минске двенадцатого февраля две тысячи пятнадцатого года.
Bu belgeyle çelişebilecek ve on iki Şubat iki bin on beşte imzalanan belgenin ruhuna aykırı gelebilecek tek taraflı önlemlerin alınması önlenmek zorunda.
代表的发言。
A B D Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Samantha Power ise konseyde yaptığı konuşmada Moskova yönetimine sert ifadelerle yüklendi.
Russia signs agreements and then does everything within its power to undermine them.
Rusya anlaşmalar imzalıyor ve sonra tüm gücüyle onları baltalamak için her şeyi yapıyor.
Russia champions the sovereignty of nations and then acts as if a neighbor's borders do not exist.
Rusya ulusların egemenlik şampiyonu ve sonra komşularının sınırı yokmuş gibi davranıyor.
The idea that Russia, which manufactured and continues to escalate the violence in Ukraine, has tabled a resolution today calling for the conflict's peaceful solution is ironic, to say the least.
Rusya'nın yarattığı fikir Ukrayna'da şiddeti körüklemeye devam ediyor. İhtilaflara barışçıl çözüm çağrısı için bugün masaya getirdikleri bu tasarı çok ironik.
Del Consejo de Seguridad.
Tasarıda Ukrayna'nın toprak bütünlüğü, bağımsızlığı ve egemenliğine vurgu yapılarak tüm taraflardan ateşkese tam olarak uymaları istendi.
中方支持安理会刚刚通 过的。